Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Sor Anlatayım programına hoş geldiniz efendim. Sosyal medyadan gelen yoğun e, ilginiz, alakanız, sorularınız ve güzel yorumlarınız, değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ederiz. Sizler için bir seri daha çekmeye karar verdik gelen soruların üzerine. O yüzden de Sor Anlatayım başlasın.
Hadi.
<laughs> Evet, alalım ilk sorumuzu.
Mami, bir çocuk neden kabız olur?
Bir çocuk neden kabız olur? Şimdi istersen ben sana bunu açıklamadan önce, hatırlarsan buraya gelirken sana şeyi söylemiştim. Bazı yorumlar, sosyal medyada izleyen anneler kafa karıştırmış. Bizim neyi anlattığımızı, herhangi bir tıbbi tedavi mi öneriyoruz, yoksa başka bir şeyin açıklamasını mı yapıyoruz? Bu kafa karışıklığına bir cevap verelim istersen.
Tamam.
Hatırlarsan biz ne anlatıyorduk? Rahatsızlıklar, çocuklarda herhangi bir problem, çatışma, bunun bilinçaltındaki arka bellekteki kaynak sebebini açıklıyorduk. Neye göre? Recall Healing ve yeni Alman tıbbına göre.
Yine Alman tıbbı.
Ve Recall Healing sistemi, yeni Alman tıbbı sistemi biliyorsun herhangi bir alternatif metot değil. Tam tersi tamamlayıcı bir metot. Yani bir çocuğun çatışması, diyelim ki okulda yaşadığı bir öfke problemi ya da öğrenme bozukluğu. Buna tabii ki bir e, tıbbi protokol, bir psikolog, bir çocuk gelişim uzmanı yön verirken, destek verirken bizler bu çatışmaların bilinçaltındaki Recall Healing ve yeni Alman tıbbı sistemine göre açıklamalarını veriyoruz, değil mi?
Hı. Hı.
Dolayısıyla ne yapmıyoruz? Mucize sözü vermiyoruz. Kesin böyledir demiyoruz. Ama diyoruz ki başka bir bakış açısı, başka bir pencereden bakma.
Hı.
Hadi bir de bunu düşünün. Belki çocuktaki çatışma çözülürken tamamlayıcı başka bir bakış açısıyla daha da desteklenebilir ve ne olabilir? Çatışma tamamen ortadan kalkabilir.
Kalkabilir.
O yüzden biz ne yapıyoruz? Başka bir bakış açısı, başka bir pencere, yepyeni bir, hiç düşünmediğimiz, hiç düşünemediğimiz bir serüven. Şimdi ne sormuştun?
Çocuklar neden kabız olur?
Çocuklar neden kabız olur? Şimdi Recall Healing ve yeni Alman tıbbı kabızlığı nasıl açıklıyorlar? Bir kere e, kabızlık dışkılayamama, yani sistemimizden yediklerimiz ne oluyor? Sindiriliyor, sindirim sisteminden geçiyor ve dışkı aracılığıyla dışarı atılıyor. Kabızlık nedir? Bu dışkının dışarı atılamamasıdır. Yani orada bir taş gibi durmasıdır. Şimdi neden dışkılayamaz bir çocuk? Biz hemen yeni Alman tıbbında şunu, şunu düşünürüz. Acaba neyi bırakamıyor?
Anne babaya şunu sorabilirim. Bir, ne zamandır kabızlık problemi yaşıyor çocuk? Kaç yaşından beri? Diyelim ki beş yaşında başladı. Peki derim, dört ile beş yaş arasında herhangi bir ailede stres, travma yaşandı mı? Mesela çocuk kedisini, köpeğini kaybetti mi? İşte kuşu kaçtı mı? Çok sevdiği bir şeyi kaybetti mi? Bir oyuncak ayıcık vardır ve onu kaybetmiştir ama çocuk bırakamıyordur. Yani kaybettiğimiz, çok sevdiğimiz ve kaybettiğimiz bir şeyi bırakamadığımızda kabızlık problemi yaşarız Demirciğim. Yeni Alman tıpçıları buna şunu der. Neye veda edemiyorsun? Neyle ayrılamıyorsun? Bu birinci sebebi. İkinci sebebi, anneye şunu sorarım. Çocuğa gebelik sırasında herhangi bir düşme travması yaşadın mı? Merdivenlerden ya da yüksek bir yerden düştün mü, çakıldın mı?
Neden?
Neden biliyor musun? Çünkü çocuğun beyni için kakanın poposundan tuvaletin içine düşme anıyla birinin yüksek bir yerden düşme anı benzer olduğu için sembolik olarak beyin onun bağlantısını kuruyor. Dolayısıyla çocuk anne karnındayken eğer annesi düştüyse yüksek bir yerden ve çocuğu kaybetmekten korktuysa, e, dolayısıyla o düşme anı, yere çakılma anı bir travmaysa çocuğun beyni için ve annenin beyni için çocuk annenin düşmesini engellemek adına ne, yap- ne yapabiliyor? Dışkısını tutabiliyor. O yüzden ikinci olarak anneye şunu sorarım. Herhangi bir yukarıdan, yüksekten düşme travmanız var mı? Annenin veya babanın. Ya da çocuğun yüksek bir yerden düşme anı, düşme çatışması var mı? Dolayısıyla kabızlığı nasıl açıklayabiliyormuşuz? Sorayım sana hemen. Birinci sebebi neydi?
Kedisi kuşu öldü mü? Neyi bırakamıyorsun?
Şahane. İkinci ne olabilir?
Hmm, anne karnındayken düşme.
Anne karnındayken herhangi bir düşme travması oldu mu?
Evet.
Peki kabızlığı yeni Alman tıbbı nasıl açıklıyormuş?
Çok sevdiğim biriyle vedalaşmama.
Yani sorusu ne?
Ki, kiminle vedalaşamam?
Kiminle veya neyle vedalaşamıyorsun? Çakınız. Teşekkürler. <laughs>